Selamlar. Bugün Volvo'nun tamamen elektrikli E X kırk modelinin içindeyim ve çok keyifli, çok heyecanlı bir buluşmaya gidiyorum. Sanatçı Beril Ateş'le buluşacağım ve kendisiyle, e, sohbet edeceğiz. Beril'in üretkenliği, sanatı hakikaten çok farklı. Hem çok sade hem çok derin. Dolayısıyla kendisiyle sohbet etmek benim için ayrıca, e, heyecan verici olacak. Çokça soracağım soru var. Onun heyecanını ayrıca yaşıyorum. Bir de tabii üretici olduğu için, tasarımcı olduğu için, e, şu an içinde bulunduğum bu yeni otomobilin tasarımına dair bir uzman gözüyle neler söyleyecek onu da ayrıca merak ediyorum derken hemen sinyalimi vereyim. Şöyle Beril'e yaklaşayım. Ta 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 tam. <laughs> Böyle alkışlar, çok gürültülü bir alkış olacak. Bileziklerimle hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ben de gelirken senden bahsediyordum. Ne kadar heyecan verici bir sanatçı olduğundan, bugün ne kadar heyecan verici bir, e, buluşma gerçekleştireceğimden bahsediyordum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin. İyi misin? Her şey yolunda mı?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Biner binmez aklıma şu geldi. Yaz mevsiminde olduğumuzu düşününce, e, ve çocukluğumuza, e, <laughs> her seferinde ben gitmeye gayret ettiğim için yaz daha büyük bir mevsimdi.
<chuckles> Evet.
Hakikaten o geldi aklıma. E, dolayısıyla bunu böyle ne hissederek, e, yazdın, ne hissederek oluştu? İlk sorumum bu olsun istiyorum.
Ya çok güzel bir soru çünkü hani o çocukken yazlar böyle upuzun bir mevsim olurdu yani bitmek bilmezdi, kocaman ve böyle sanki diğer mevsimler arasında böyle çok büyük yer kaplayan böyle e, paralel evren gibi bir yer aslında benim için.
Değil mi? Kocaman bir mevsimdi.
O yüzden yaş aldıkça da aslında iş temposuyla vesaireyle kafamızdaki aslında o dolulukla beraber şu anda benim için birazcık daha böyle küçülmüş halde. O yüzden biraz çocukluğa özlem gibi yazdım onu.
E, kesinlikle, e, hep aklıma geliyor. Yani benim için çünkü hani sen bir sanatçısın, bir tasarımcısın, çok çok özel hepsi tasarımlarının. E, tasarımcı olmak, e, bir şey üretmek hakikaten çok zor. Yani dışarıdan ben hep aynı şeyi söylüyorum. Başkasının yaptığı iş hep çok kolay gelir. <laughs> Tasarımcı olmak, bir şey üretmek çok zor ama hani sanatçı, tasarımcı olunca, e, hem bir ilhama ihtiyacı var insanın.
<chuckles>
E, çünkü rutin bir iş değil bu ama bir taraftan profesyonelleşince de belli bir rutini olmak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla sen o rutini, ilhamı nasıl sağlıyorsun? O kaynağı nereden buluyorsun?
Benim bir rutinim yok aslında.
Hı.
Çünkü bir şey çok rutine bindiği zaman da bence o yaratıcılığın aslında doğal akışı bence bozuluyor diyeyim. Ama tabii ki bireysel çalıştığım için kendi disiplinimi korumam gereken, e, pratiğimi taze tutmak için sürekli çalışıyorum. Ama aslında çok soyut bir iş yaptığım için de Kafam sürekli çalışıyor. Çünkü şimdi seninle sohbet ederken, işte yolculuklardayken, sofralardayken, denizdeyken özellikle insanlar beni müthiş ilhamlandırdığı için en ufak bir şey aslında bir kıvılcım.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun bendeki etkisi ve dönüşümü birazcık o yolculuklarda oluyor aslında.
Gerçi beslenmek için de bayağı zengin bir ülkede yaşıyoruz.
Evet, kesinlikle, <laughs> kesinlikle.
<laughs> Seni, seni besleyecek çok fazla şeyin olduğu bir ülkede yaşıyoruz.
Çok şey var, çok.
Ama onun dışında kaynağın insan, olaylar ve böyle hem çok derin hem aslında çok sade. Anlatım dilin çok sade. Yani çok sade bir yöntemle çok fazla şey anlatıyorsun. İçinde bulunduğumuz otomobille, aslında içinde bulunduğumuz değil sadece Volvo'nun genel tarzıyla senin sanat tarzını da çok örtüştürdüm o anlamda. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Sen beni düzelt yanlışsa.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. <laughs>
Gerçekten böyle sadelikle çok derin, e, vurgular yapabiliyorsun. O yüzden çok kıymetli bence bu ve zor.
Çok teşekkür ederim. Ya o herhalde birazcık e, işin özüne inme. Yani bir şey söylemek istiyorum ama bunu en doğru ve en az kelimeyle, en az vurguyla nasıl söyleyebilirim ki o yerine ulaşır ve daha güçlü bir hale gelir.
Hı hı.
Aslında birazcık da işte konuştuğumuz tasarımın güçlü olması konusu da oradan geliyor. O yüzden e, böyle görülmesine çok mutlu oldum. Bir ürüne gözümüz değiyor. Dolayısıyla estetik kaygı en başta hepimiz için.
Hı.
Bir tasarımcı olarak, yani benim için hem bir üretici hem tüketici olarak aslında ilk baktığım şey e, tasarım.
Hı hı.
Fakat tasarımın biraz algısı değişti benim için zaman içerisinde. Yani ilk aslında estetik kaygılarım varken şimdi birazcık daha fonksiyona bakıyorum. Yani çünkü iyi bir tasarımdan bahsettiğimiz zaman aslında o tasarımın fonksiyonu doğru bir şekilde yerine getiriyor olması lazım ki onu aslında başarılı bir tasarım diyelim.
Hı hı.
Dolayısıyla zaman içerisinde benim için o kullanışlılığı, kullanım kolaylığı vesaire çok daha ön plana geçti.
Bir tasarımcı olarak ve biz şu anda Volvo'nun, e, çevre dostu tasarlanmış otomobillerinden biri olan E X kırkın içindeyiz ve bir tasarımcı olarak şimdi sen dışarıdan otomobili gördün, içine bindin, hani daha çok yeni bindin içine ama yine de, e, tasarımcı olarak eminim detaylara bakmışsındır.
Evet, aynen.
E, ne düşünüyorsun?
Baktım, aynen.
Hem dış tasarım hem iç tasarımla ilgili neler dikkatini çekti?
Ben bu otomobili çok çok beğendim bu arada.
Hı.
Ben çünkü eskiden beri Volvo'nun çizgisini çok beğenirim. Bu otomobilde de e, kütleselliği bence daha sade bir şıklıkla bir araya getirmişler. Özellikle dış yüzeydeki o şıklık çok hoşuma gitti. Çok beğendim.
Tasarım denince, e, bir dönem, e, sadece sıra dışı, sadece farklı, diğerlerinden, e, çok hızlı ayrışan şeyler tasarımmış gibi görünüyordu ama altını çizdiğin unsurlar çok önemli, fonksiyonelliği çok önemli.
Evet.
Onun dışında artık günümüzde tabii ki sürdürülebilirlik de çok önemli tasarımda.
Kesinlikle.
E, biz mesela atıyorum içinde bulunduğumuz otomobilden örnek verirsek eğer, e, tamamıyla, e, bütün döşemeleri sürdürülebilir malzemelerle tasarlanmış bir otomobil. Peki senin, e, kendi uzmanlık alanında sürdürülebilirlik ne kadar yer kaplıyor, ne kadar önemli?
Ben aslında çok eskiden beri Sürdürülebilirliğe önem veriyormuşum. Bunu şimdi tabii ki bir ismi konunca bunun farkına vardım. Çünkü neredeyse evi bir çöplüğe çevirecek kadar fazla böyle malzeme biriktirirdim. Karton kutular, ne bileyim dokusu güzel kağıtlar, plastikler vesaire, bunları özellikle tutuyorum ki aslında bunlar tek sefer kullanılmaması lazım.
Hı hı.
Bir şeylerin tek sefer kullanılıyor olması beni hakikaten hüzünlendiriyor birazcık. Dolayısıyla ben de kendi pratiğimde eskiden beri aslında bu yüzeyleri kullanıp bir işe çeviriyorum. Yani kendi sanat pratiğimin bir parçası haline getiriyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla sürdürülebilirlik benim hem kendi işimde var hem de biraz daha doğaya saygılı bir hale geldiği için bu şekilde çok önem veriyorum bu konuya.
Yani, yani doğa dostu olmak, e, aslında yaşantımızın her alanında, yani evimizin içinden dışına adım attığımız ilk andan itibaren kullandığımız otomobil, işte, e, giysilerimiz, e, sosyalleştiğimiz alanlar dahil olmak üzere hakikaten artık gereklilik şeklinde. Yani bu bir tercih olmanın çok uzağına geçti ki, e, zaten görüyoruz teknolojide de tamamen dünya uyumlanmaya çalışıyor ve daha iyi bir dünya, daha az olumsuz etkilenen bir dünya için çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Algın seçiyor mu gittiğin her yerde tasarıma bakıyor musun, her şeyi inceliyor musun dedim başta. Otomobili de incelemişsin. Sorsam mesela sen, e, farklı bu otomobile ne ilave etmek isterdin? Tasarımda nasıl bir farklılık yaratmak isterdin diye eline versek ne yapardın? Çok merak ediyorum.
Ben tasarımcıya saygıdan <laughs> dokunmam. E, bu arabada hiçbir şey gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle bırakırdım herhalde.
Hakikaten çok sade bir otomobil dizaynı var.
Evet.
Bahsettik döşemelerin sürdürülebilir olduğundan ama dizayn olarak da sade.
Ben çok beğendim. Özellikle bu burada cepleri çok beğendim. İşte kancalar vesaireler var.
Kancalar var, evet.
E çünkü sonuçta biraz dikkatli olunması gereken bir sürüş deneyiminde aslında çok da sizi böyle meşgul edecek şeyler değil, daha ziyade organize olmanızı sağlayacak, bir şeyleri kolaylaştıracak bir takım şeylerin olması çok güzel. O yüzden genel olarak mesela benim ıvır zıvırım çok olur. Yani buralara bir şeyler koymak ve bu cepler benim için çok kullanışlı.
Özellikle uzun seyahatlerde. Bu arada sen kendini gezgin olarak da tanımlayan birisin.
Evet. Evet.
Otomobil seyahatlerini mi seviyorsun? Yani bu gezginlik otomobille mi oluyor genelde?
Hepsi.
Hepsi mi?
Hepsini çok seviyorum. Tabii ki ya, otomobil seyahatlerinin aslında çok daha farklı bir hissiyatı oluyor. Çünkü çevreye bakarken o yolculukta olmak çok başka bir hale geliyor. Sürekli o görselin değişmesi vesaire.
Hı hı.
Başka bir toprağa adım atmak da çok güzel. Yeni insanlar tanımak da çok güzel. O yüzden bence müthiş bir şey yolda olmak.
Elektrikli otomobiller hızlı şekilde hayatımıza girdi ve giderek, e, hayatımızdaki yeri büyüyor ve bundan sonrası adına da çok kısa bir süre içinde tamamını kaplayacak, yani ulaşım araçları içinde gibi görünüyor.
Evet.
Birincisi, e, çok sessiz. O yüzden bana mesela o sessizlik, otomobil sesi duymamak acayip bir konfor sağlıyor.
Evet. Doğru. Motor sesinin gelmeyişi aslında çok rahatlatıcı da bir şey bir yandan.
Bence, bence de böyle çok keyifli.
Doğru.
Benim için hani en, en özel kısmı o, yani çevreyi kirletmiyor bir. İkincisi kişisel olarak öyle bir ses duymuyor olmak. Yavaş yavaş atölyeye yaklaştık. O yüzden Beril'in misafirliği ne yazık ki sona erecek. Bu arada, e, şimdi, e, daha önce biz tanışmamıştık yine yüz yüze. Yani benim adına, adıma heyecanlı sorular için keyifli oldu. Ama bir taraftan da üzüldüm. Yani niye yüz yüze daha önce tanışmadık diye.
Evet.
O yüzden artık atölyeye bundan sonra ben de geleceğim.
Bence de. Lütfen bekliyorum.
<chuckles> Kendimi bir şekilde davete <laughs> alkışlattırdım, övdürdüm, davet ettirdim.
Bir daha.
Yani artık, e, son soruyu soracağım. İçinde bulunduğumuz otomobilden örnekleyebiliriz. Genel olarak bir otomobille diye örnekleyebiliriz. Senin böyle kendini bağdaştırdığın, e, noktalar olsa E X kırkla neler olur seninle, sanatınla bağdaştırdığın, ortak bulduğun yönler olsa mesela?
Hı hı. Herhalde Volvo'nun e, istikrarıyla e, biraz bağdaştırırdım. E, çünkü yaptığım iş Türkiye'de de biraz zor ve e, hala çok uzun bir yolculuğu olan bir iş aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla buna bir tutkuyla bağlı olmak bence işini sürekli daha iyi yapmaya çalışmak için emek vermek vazgeçmeden herhalde en özdeşleştirebileceğim konu olur.
Teşekkür ediyorum. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Umarım <laughs> umarım senin için de öyle olmuştur.
Benim için de öyle.
İzleyen herkesin de aynı keyfi, aynı samimiyeti alacağını düşünüyorum. Umarım tekrar görüşürüz.
Umarım. Çok teşekkürler.
Daha uzun bir yolculuğa gideriz umarım birlikte.
Umarım.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşmek üzere. <chuckles>